Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altındaki abone ol butonundan kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de aktif hale getirerek tüm olarak işaretleyerek attığım tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün böyle çok güzel bir yazmam var. Ben bunu daha önce aslında yapmıştım. Çimenini bitirmiştim. Sadece üstünün çiçekleri kalmıştı ama şöyle siparişlere geçtiğim için ben bunu yarım bırakmıştım. Şöyle içinde artık ne kaldıysa bilmiyorum. Aslında çantasından da bir şey çıkmadı. Bakın ip kaçmış. Gördünüz mü? Çok üzüldüm buna ama yapacak bir şey yok. Söktüm çimenini. Örnek göstereceğim bununla size. Çok severek almıştım bunu. Eski bir yazma aslında ama çok severek almıştım. Çok beğenerek almıştım ama artık yapacak bir şey yok. Baya kötü çünkü durumu. Şöyle şuradan kaçmış. Bakın şurada ipi var. Delinmiş bayağı bir orası. Neyse. Böyle. Yapacağımız oya da bu şekilde arkadaşlar. Böyle bir oya kurdum. Böyle şeker oyası ama bu çimen üzerine daha önce yapılmış mıydı bilmiyorum. Ben hiç denk gelmedim, rastlamadım. Böyle bir oya kurdum kendi kendime. Onu sizinle paylaşmak istedim. Hemen kullanacağım iplerimi göstereyim size. Şöyle çimenini söktüm demiştim ya, onu kullanacağım. 383 numara bu arkadaşlar. Altın Başak 383 numara. Renkli iplerim de Altın Başak 639 numara. Altın Başak 144 numara. Altın Başak 87 numara. Bu da Yunus marka ama numarası yok arkadaşlar. Numarasını yazmamışım. Şimdi hep birlikte oyamızın yapım aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar. Videomu durdurdum. Kapı çaldı. Bayağıdır da kapıda komşumla konuşuyorum. En son nerede kaldığımı da hatırlamıyorum. Videoya başladık mı başlamadık mı hatırlamıyorum. O yüzden yeni başlıyormuş gibi anlatıyorum size. Tığımızın üzerine ilmeğimizi oluşturduktan sonra herhangi bir tığ battısına ilmeğimizi sabitliyoruz. Daha sonra iki zincir çekip bir sonraki tığ battıya kapatıyoruz. Bu arada arkadaşlar tığ battım iki zincirle şöyle. Tığım da 21 numara. Onu da söyledim mi söylemedim mi hatırlamıyorum. Söylediysem de artık kusura bakmayın.
1, 2, 3, 4, 5. Siz başlarken 2-3 tane yapıp başlayabilirsiniz. Ben iki çiçek arasında 6 tane boşluk bıraktım arkadaşlar. 6 tane tığ battı yaptım. Başını iki kez doladım. Arada bir tane tığ battısı bıraktım. İkinciden girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. Şöyle bir yuva oluşturdum. 2 zincir çektim. Başını bir kez doladım. Yuvadan girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Evet. Başını iki kez doladım. Yuvadan girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. Trabzanları çok uzata uzata yapmıyoruz arkadaşlar. Sıkı sıkı yapıyorum. Başını 3 kez doladım. Yuvadan girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. Başını 4 kez doladım. Yine aynı yuvadan girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki. Şöyle biraz büyüteceğim çünkü görmüyorum. Şöyle. Sonra iki ve sonra iki çıktım. Şunları bir toparlayayım da. Evet. Daha iyi. Yine başını 4 kez doladım. Aynı yuvadan girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, iki ve iki topladım. Bakın şöyle bir yaprak oluşturdum. 1, 2, 3 zincir çektim. Son yaptığım trabzanın arkasından girdim, kapattım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane sık iğne ile aşağıya indim.
Bir tane de yuvaya yapıyorum, sabitliyorum. Şu şekilde. Yaprağımız bu şekilde. Şimdi araya iki tane tığ battı bırakacağım. Şunu yapmak için. Ama isterseniz buradan iki zincir çekip bir sonraki tığ battıya batabilirsiniz ama ben öyle hoş durmuyor bence. Yani bence öyle oluyor. O yüzden ben bir sık iğne ile alttaki tığ battısına iniş yapıyorum arkadaşlar. Ama isterseniz siz direkt iki zincir çekip bir sonraki tığ battıya geçiş yapabilirsiniz. Evet, iki zincir çektim. Bir sonraki tığ battının altından girdim, kapattım. İki zincir çektim. Bir sonraki tığ battının altından girdim ve kapattım. İki tane tığ battı yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane zincir çektim. Oyamın arka tarafını çevirdim. Şurada 3 tane zincir çekmiştim. O 3 zincirin içerisinden girdim. 11 zincirimi kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekip tekrar oyamın ön tarafını çevirdim. Zincirin altından girdim ve kapattım. Burada bir yuva oluşturdum. Şekerlerimizi bunun içine yapacağız. Şimdi 1, 2 zincir çektim. Girdim, kapattım. 2 zincir çektim. Kapattım. 2 zincir, bir sık iğne. 3, 4, 5, 6, şöyle biraz kaydıracağım. 7, 8 ve 9. 9 tane iki zincir çekip kapattım. Bir tane de tığ battıya sık iğne yapıyorum. Tığ battı seviyesine iniş yaptım. 1, 2 zincir girdim ve kapattım. Tığ battı yapmaya devam ediyorum. 2, 3, 4, 5, 6 tane tığ battıyı yaptım. Başını iki kez doluyorum. Bir tane tığ battısı boş bırakıp ikincinin altından girip önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıkıp yuvamı hazırlıyorum. Daha sonra bu yaprağı yapacağım. Sonra bu zinciri yapıp dolduracağım arkadaşlar. Aynı işlemi tekrar ediyoruz. Bir tane yeterli diye düşünüyorum. Anlamadığınız bir yer olduysa biraz geriye alıp videoyu tekrar izleyebilirsiniz. Şimdi üstünün şekerlerine geçelim.
Evet, renkli ipimi aldım. Geldim burada. Şurada bir yuva oluşturmuştum. O yuvanın içerisine sabitliyorum. Çok sıkı sabitlemiyorum arkadaşlar. Buradaki sıkı iğneyi çok sıkı yapmıyorum ki şekerleri yaptıkça aşağıya doğru kaydırabileyim diye. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Başını iki kez doladım. Yuvadan girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. 4 zincirimin boyunda bir trabzan oluşturdum. 4, 5 zincir çektim. Bu aradan girdim, kapattım. Trabzanın arkasından zincirle trabzanın arasından girdim ve kapattım. 1, 2 zincir çekiyorum. Başını bir kez doladım. Şu trabzanın altından girip ip toplayacağız arkadaşlar. Başını bir kez dolamıştım. Trabzanın altından girdim. 1. Başını bir kez doladım. Trabzanın altından girdim, ilmek aldım. 2. Başını doladım. Trabzanın altından girdim, ilmek aldım. 3. Başını doladım. Trabzanın altından girip ilmek aldım. 4. 5 6 7 8. Başını doladım. Trabzanın altından girip ilmek aldım. 9. Başını doladım. Trabzanın altından girip ilmek aldım. 10. Başını doladım yine. Bir tane de şu yuvadan giriyorum arkadaşlar. Bir tane de buradan aldım. Tığımın başını tekrar dolayıp şu topladığım ilmeklerin hepsinin içinden geçirdim. Şöyle. Şöyle çok sıkmadan hemen kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Şurada iki tane zincirimiz vardı arkadaşlar. Şurada. Bakın burada. O iki zincirin altından şuradan girip 5 zincirimi kapatıyorum. Pimpirimi oluşturdum. 1, 2, 3, 4, 4 zincir çektim. Yuvadan girdim ve kapattım. Bu şekilde. Yine 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Şimdi biraz kaydıracağım. Evet.
Başını iki kez doladım. Yine yuvadan girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Aradan girdim ve kapattım. 1, 2 zincir çektim. Başını bir kez dolayıp ip toplamaya başlıyorum. Trabzanın altından girdim, ilmeğimi aldım, uzattım. Başını doladım. Trabzanın altından girdim, ilmek aldım, uzattım, doladım. 2 oldu. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Başını doladım. Bir tane de alttaki yuvadan aldım. Hepsinin içinden ilmeğimi çıkarttım. Şöyle. Şimdi şöyle kapatacağım arkadaşlar. Çok sıkmadan. Bakın şöyle. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Şuradaki iki zincirin altından girdim ve kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Yuvadan girdim ve kapattım. Şöyle. 1, 2, 3, 4 zincir. Aynısından bir tane daha yapacağım arkadaşlar. Şunu da bir kaydırayım. Evet. Başını iki kez doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. 2 zincir. Başını doladım. İp toplamaya başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir tane de yuvadan hepsinin içinden geçiyorum. Şöyle bir düzeltelim. Kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. 2 zincirimin altından girip kapatıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim ve yuvada kapattım.
1 2 zincir çektim. Hemen ipimi koparıyorum. Evet arkadaşlar, şekerlerimizi de yaptık. Ben bunun iplerini yakıp yapıştıracağım. Çok hafif de ılık bir ütü süreceğim. En son halini sizinle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, şöyle biraz büyüteyim. Çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Şöyle göstereyim daha yakından. Şöyle. Çok güzel oldu arkadaşlar. Bayıldım ben bu boyaya. Keşke yazmam bozulmasaydı da boyayı devam ettirseydim. Çok da yakıştı yazmama. Belki de bitirebilirim. Evde kendim kullanırım. <laughs> Bilmiyorum. Henüz karar vermedim ama oyaya bayıldım. Şöyle tümden göstereyim. Evet. Sizce nasıl oldu bilmiyorum ama umarım sizler de beğenmişsinizdir. Umarım anlatabilmişimdir. Evet. Şöyle yatık yatık olsun. Daha güzel oluyor. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Yeni videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.